Selamun aleyküm Sabri abi.
Aleykümselam kardeşim.
On yedi cümlede o
Kardeşlerimizi sohbete davet edecek misin galiba?
Evet efendim. Evet.
Evet abi, buyurun.
Ne zaman aldım da bilmiyorum.
Asamı gördün mü?
Evet abi, gördük.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Üzülmesin diye.
Allah Celle Celaluhu bize yirmi dört saatini vermiş.
Benim yüzüm değilse ben
yirmi dört saatinin bir saatinde Cenab-ı Allah'ımıza kulluk vazifemizi yapalım.
şey o
Bu akşam Sevgi Derneğimizde sohbet vardır.
Evet abi.
Davet ediyoruz. Allah Celle Celaluhu'muza bir dönüş var.
Bizde tabii ya.
Ona dönüş yapacağız. Lütfen sizden ricamız, ben Müslüman olarak sizlere söylüyorum.
O bir dönem Açlarların
İnsan olarak söylüyorum. yirmi dört saatinin bir saatini Cenab-ı Allah'ımıza ayırtalım ve ona teşekkür borcumuzu ödeyelim ve kulluk vazifemizi yapalım. Çünkü dönüşümüz Allah'adır. Hesap O'nadır. Ondan başka ilah yoktur. Yine de söylüyorum.
bir kişinin de aynı şerife
Biz Allah'ımızın kulları olduğumuz için bizi yaratan O'dur.
Bir sene baktım
Ondan başka Tanrı yoktur. İlah bir tek O'dur.
burada çalışmış.
Evet. Yeter mi? On dakika oldu mu?
Yeter abi. Yeter abi, tamam. Allah razı olsun.
On dakika oldu mu?
Allah razı olsun.
Bütün insanlığı bekliyoruz.
Tamam.
Yeter bu kadar.
Yeter yeter.
Biz de bir